اليوم الأحد خمسة وعشرين ثمانية ألفين وأربعة وعشرين هنا مسيرة مليونية الفلسطيني من أجل وقف العدوان على قطاع غزة، نعم من أجل نصرة.
İşte, işte Filistin davasının yegane destekçileri. Anneler günlerinden bahsedenler neredeler? İşte orada kadınlarımıza ve çocuklarına musallat oluyorlar. Zalimin karşısında durun.
Lanetlenmiş kalın ve barış için atılan imzalar, kırılan kolları, öldürülen çocukları, anaların feryatlarını unutturacak mı?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Eren ben şöyle geçeyim.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Son on aydan beri Gazze'ye bir gazeteci, bir doktor, bir mühendis, bir insani yardım çalışanı gidebildi mi? İsrail hep bu bölgede ulaşılamaz algısını vermeye çalıştı. Bakınız, çevresinde bulunan, Gazze'nin çevresinde bulunan başta Mısır, sonrasında Ürdün, sonrasında Suriye ve Lübnan'da ciddi şekilde lobi çalışmaları yaptı. Filistin'i öyle bir hale getirdi ki Gazze'ye giden neredeyse yüz altmıştan fazla su yolunu, su borusunu, su deresini hepsini keserek tam bir Kerbela'ya çevirdi. Şimdi sizlere açık ve net şunu söylemek istiyorum. İsrail'in dünya basınına ve medyasına verdiği ulaşılamaz Gazze algısı tamamen bir yalandır. Gazze, Kudüs dünyanın merkezindedir. Doğu illerimizden yola çıkan bir kardeşimizin İstanbul'a gelmesi bile daha uzun bir mesafedir. Bize bu derece yakındır. Gemilerle ulaşabilir, araçlarla ulaşılabilir bir durumdadır. Fakat ne zaman ki bizler hareket etmeye çalışsak İsrail ve İsrail'in işbirlikçileriyle karşı karşıya kalıyoruz. Aylardır özgürlük filosunu dünyanın farklı ülkelerinde koordine ettik.
Bu koordinemizde binlerce insan elhamdülillah Özgürlük Filosu'nun destekçisi oldu. Özgürlük Filosu bulunduğu ülkelerdeki siyasi partilerle, hükümetlerle, sivil toplumla, tüm halkıyla danışıklı bir şekilde hareket etmek istiyordu. Ve onlara hep şunu söyledi. Bakın, Siyonizm bir baş belasıdır. Bununla işbirliği yaptığınız sürece sizler de kaybolmaya mahkumsunuz. Son günlerde vicdan gemimiz, Özgürlük Filosu'nun bir parçası olan vicdan gemisini Haydarpaşa Garı'na çektik. Burada tüm yüklemelerini yaptık. Teknik bakımlarını tamamladık. Bütün sertifikalarını aldık ve sadece on beş dakika süren bir liman çıkış evrakı için neredeyse yirmi beş gündür bekliyoruz. Eğer ki biz Tel Aviv'e gidiyoruz deseydik, Aşdod'a gidiyoruz deseydik, bu işlemimiz tam on beş dakika sürecekti. Şimdi günlerden bu günlerden beri bir sürü tehditler alıyoruz. Bir sürü aramalar geliyor. Yaptığımızın tehlikeli olduğu söyleniyor. Siyasi meselelerin olduğu söyleniyor. Ticari işbirliklerinin olduğu söyleniyor. Arkadaşlar, İsrail şu an hangi uluslararası anlaşmaya uyuyor? Cenevre Anlaşması'na mı uyuyor? İnsan Hakları Anlaşmalarına mı uyuyor? İslam İşbirliği Teşkilatı'nın kınamalarına mı uyuyor? Birleşmiş Milletler gözlemcilerinin raporlarına mı uyuyor? Küçücük çocukları öldürürken, insanları açlıktan öldürürken, orada sivil, kadın, çoluk, çocuk ayırt etmeksizin kocaman bombalarla bütün şehri dümdüz etmişken hangi anlaşmaya uydu İsrail'de karşımıza bazı ticari anlaşmaları getiriyorsunuz? Şimdi biliyorsunuz Azerbaycan, Can Azerbaycan diyoruz, kardeş Azerbaycan diyoruz. Azerbaycan'dan gelen ham petrol Bakü ve Ceyhan boru hattı üzerinden İsrail'e aktarılıyor. Bazen, bazen haftada sekiz on tane tanker buradan İsrail limanlarına gidiyor. Orada damıtılıyor ve Gazze'de uçan uçakların yakıtı olarak Gazze'li kardeşlerimizi bombalıyorlar. Türkiye'den çıkan gemiler Gazze'ye sadece otuz beş kilometre mesafedeki Aşdod limanına yanaşırken insani yardım gemilerinin sadece otuz beş kilometre aşağıda bulunan Gazze'ye yanaşamaması siyasi bir ayıptır. Bakınız, insanların öldürüldüğü, soykırımın yaşandığı bir yerde Ticareti, siyaseti, iktisadı, uluslararası anlaşmaları bahane edemezsiniz. Net bir tavır almak zorundasınız. İsrail şu an çevresinden o kadar emin ki iki bin on dörtlerde rahmetli Mursi Mısır'ın başındayken tekrardan Gazze'ye saldırmaya çalışan İsrail sadece üç gün sonra ateşkese gelmek zorunda kalmıştı. Masaya oturmak zorunda kalmıştı. Neden biliyor musunuz? Mısır aynı gün kapılarını açmıştı. Hem insani yardıma, hem gazetecilere, hem sağlık çalışanlarına ve dünyanın birçok yerinden gelen insanlara kapılarını açmıştı. Ve sadece üç dört gün içerisinde İsrail ateşkes masa-, ateşkese oturmak zorunda kalmıştı. Şimdi aynı Mısır'ın atanmış Cumhurbaşkanı Sisi Türkiye'ye geliyor. on gün sonra Türkiye'ye geliyor. Birincisi, hangi yüzle geliyor? Gazze'li çocukların kanları elindeyken hangi yüzle buraya geliyor? İkincisi, diyelim ki çok mühim bir siyasi mesele var ve Gazze'nin ferahı için uğraşacaklar. Vallahi Türkiye'ye gelmene gerek yok. Bir telefonla, bir emirle Refah'ın kapılarını bugün sonuna kadar açabilirsin. Refah kapısında bekleyen yirmi küsür bin tane konteynerin geçişini sağlayabilirsin. Oraya giden bütün insani yardım çalışanlarının yolunu ayarlayabilirsin. Oraya giden gazetecilere müsaade edebilirsin. Ama bunu yapmıyorsunuz. İslam İşbirliği Teşkilatı'nda toplanıp sadece aranızda siyasi olarak top çeviriyorsunuz. Vallahi de billahi de ne tarih ne insanlık sizin bu ayak oyunlarınızı unutmayacaktır.
احنا كما نعرف في الفترة الأخيرة أن هناك أن أن أذربيجان تقوم بتمويل الاحتلال بالغاز، وأن كما نعرف أيضا أن مصر فتحت موانئها، جميع موانئها للتجارة مع الاحتلال. يبقى السؤال واضح، ما هو السبب ما هو السبب الوحيد الذي يمنعنا للإبحار والذهاب لكسر الحصار على غزة؟
Hepimiz biliyoruz ki Azerbaycan İsrail'e gaz teminatını açık bir şekilde gerçekleştiriyor. Aynı şekilde son dönemde öğrendik ki Mısır'da bütün limanlarını İsrail'e yapılacak ticaretlere aktif hale getirdi. Ve şu soruyu soruyoruz. Bizim gemilerimizin, özgürlük filosunu gemilerinin Gazze'de olan ablukayı kırmak için hareket edecek bu gemilerin neden yola çıkmasına izin verilmiyor?
في الواقع نحن جاهزون، نحن جاهزون قلبا وقالبا، لدينا شهورا عدة وواقفون ماليا ومالا وقلبا وقالبا ومن جميع أنحاء العالم نتحدث ونتكلم، ولكن قد طفح الكيل، لقد حان وقت الفعل، فلنتوقف على الكلام فقط.
Biz hazırız, hep hazırdık. Maddi olarak, manevi olarak bu yola çıkmaya biz hep hazırdık ve hazırız. Şimdiye kadar günlerdir, aylardır konuşuyoruz. Ama konuşmak konusu artık bitti. Artık bir şeyler yapmamız gerekiyor, hareket etmemiz gerekiyor.
وكما قال القائد إسماعيل: هذا النهج ولا تبديل، لو خضعت كل الدنيا لن نعترف بإسرائيل.
İsmail Heniye'nin dediği gibi biz bu davanın erleriyiz, biz bu davanın sahipleriyiz. Bütün dünya esir olsa da, bütün dünya teslim olsa da biz İsrail'i tanımayacağız, biz bu davadan vazgeçmeyeceğiz.